Düşümden tutun beni. Beyaz sayfaların siyah lekelerini kaderim bilmeli ve razı olmalıyım kalemin yazdıklarına. Nokta püskürtmeli bu hayat. Oysa kaderi sayfa sayfa yazıp italik çizgilerle belirginleştiriyor usulca. Sonra kalın çizgiler gelip ismimi yazıyor düşümün en ortasına. Adımı gören cümle siliyor kendisini düşümden. Ahir cümlelerin evvelki zamanlarında adım ne çok sevilirdi oysa. Üzerine yokluk ilişmezdi hiç. Hüzün semtine uğramazdı adımın. Cümleler adım sıra dizilmeye can atardı. Hepsi hüzün oldu şimdi. Yokluğun kimsesizliği ısırdı adımın baş harfini. İsmim acıdı belki. Kimsesizliğim yokluğun yitik yanlarını aldı üzerine. Ve bir sela duyuldu göklerde. Gece düşleri kuruyorum usumda. Kimse ortak olmayacak mı bana? Bu kadar mı korkuyorsunuz suret aksimden? Bunca mı bulanıyor içiniz cümlelerimden? Mürekkep damlıyor düşümün ortasına. Boylu boyunca bir elif aksi düşüyor düşümün sol yanına. Kimsesizliğimin kimsesi geliyor düşümden tutmaya. Oysa ne çok nankördüm ben ona. Şükür lafzını düşlerime dolamayalı ne uzun olmuştu. Düşlerime soktuğum onca içi bozuk kelime yanıma bile ilişmezken, şimdi Elif'in gölgesi düşüyor sol yanıma. Başımı düşümden kaldırmaya yüzüm yok. Dilim dolanıyor dudaklarımda sadece. Şükrederken bile cümlenin yedi kat dibine giriyorum hayasızlığımla. Şükrederken bile cümlenin yedi kat dibine giriyorum hayasızlığımla.